Sefer düştü Kızılçin'e, bizim ile gelen gelsin. Çıkmaz mı bir börteçine, Demir Dağı delen gelsin. Selam ecdattan, atadan, yedi iklim üç kıtadan, ülkeleri haritadan teker teker silen gelsin. Atılınca yedi koldan, Fatih izler İstanbul'dan. Bin bir çeşit sırlı yoldan, en doğruyu bulan gelsin. Açıp üç nolu sancağı, yıkalım bu kahpe çağı. Rusu, Çinliyi, Hınçağı, dilim dilim dilen gelsin. Canını ortaya koyup, savaşı bir düğün sayıp, dokuz ordudan korkmayıp, adam gibi ölen gelsin. Otağlara kurulsa da, şol göklerden sorulsa da, kırk yerinden vurulsa da, düşmemeyi bilen gelsin. Bu dünya Türk'ün dünyası. Çıksın kalpten can tasası. Türklüğün budur yasası, Azrail'e gülen gelsin.